Babatorik.
Merhabalar babatorik izleyicileri. yirmi altı Ağustos günü La Liga ikinci hafta mücadelesinde Osasuna Barcelona'yı ağırlayacak. Osasuna yine belalarıyla buluşuyor Barcelona ile. Yıllardır fark yedikleri bir takım Barcelona ve ilk haftada Deportivo'ya mağlup olduktan sonra şimdi kendi sahalarındaki ilk maçta Barcelona ile oynayacak olmaları onlar için üzerlerinde biraz baskı yaratacaktır ama Barcelona bu maça biraz yorgun gelecektir. Hani hafta sonu oynadılar, hafta içi Real Madrid'le oynayacaklar. Şimdi bir daha Bar- Osasuna ile oynayacaklar. Hani yoğun bir tempo ama Barcelona tabii ki bu tempoya alışık bir takım ama ligin başı olması itibariyle belki kondisyon olarak bir sıkıntı yaşayabilirler. Gerçi çok geniş bir kadroları var ama hani maçı bence belki yedi artıya taşıyamayacaklar ama ben bu maçta çok gollü bir maç bekliyorum. Barcelona kesinlikle galip ayrılacaktır. Maç sonu iki, handikaplı iki ve hani dört altı gol seçenekleri denenebilir ama yani yedi sekiz gol atacak bir futbolda oynamayacaktır bence Barcelona. Çünkü dediğim gibi üç, üç maç oynamış olacaklar bir hafta içinde. O kadar da zorlamayacaktır kendilerini, kendisini bence Barcelona. Dediğim gibi dört altı gol veya handikaplı iki benim önereceğim bahisler.
Babatorik.